Abi dilenci değiliz. Varsa 1 liranızı alabilir miyiz ya? 1 milyon, 1 milyon.
Bu lambanın ben çocuğuyken bu lamba yoktu.
He.
Bu lamba yoktu. Biz idare yakardık gazla.
He.
Çabıttan şey yapardık. Fitil yapardık.
He.
İdare yakardık gazla. Sade özel idareler satı altı yuvarlak şöyle. Biz eski ahırda, ahır sekisi dillerde orada otururduk malın içinde. Orada yakardık. Sonradan bu lamba çıktı ama lamba çıkınca yani herkes hayran kaldı buna. Bu lamba diyelim 72'lerde 75'lerde falan veya daha 68'lerde falan çıktı bu lamba. Ondan sonra
Senin deden eben ne kullanıyordu satılmış dayı?
onlar şeyi kullanıyordu, idare kullanıyordu.
İdare mi kullanıyordu?
Dedem ebem idare, dedem ebem bunları bilmez.
İdare ne? O idareyi bir anlat bakayım bize.
İdare işte yuvarlak bir şey yani.
Hı hı.
Diyelim
Şöyle demlik gibi bir şey mi? Ucunda bir şey yanıyor. Onun adı ne?
hayır hayır efendim sipsivri bir şey şöyle size bir nasıl anlatayım?
Diriliş Ertuğrul'da mı Osman'da mı yanıyor ya böyle köşelerde sağda solda.
Ona ilikmendirler, o değil.
İlikmen mi derler? O daha mı önceydi ilikmen?
O daha önceymiş. İlikmeni ben bilmem. Onlar daha önce.
Oo.
O ilikmenlerden sonra idareler çıkmış. Biz idare yakardık.
He.
Ben doğduğumda 59'da, 64'lerde, 65'lerde
Bunun içinde gaz mı var, yağ mı var, ne var?
idare yakardık. Ondan sonra bu lambalar çıktı. Lambalardan sonra löküsler çıktı.
Lokus?
Fener, löküs. Bak açılır, şuna bakarsanız löküsler çıktı.
Aa, lokusumuz da var tavanda, görüyor musun?
Ha, bu löküsler çıktı. Ondan sonra bu löküsleri kullandık ki biz sene 79-78'e kadar bunlarla idare ettik.
He.
79'da ben askere gittiğimde 80'de ceyranlarımız geldi.
He.
80'de geldi ceyranlar. 80'den bu yana bunlarla tabii bizim gençliklerimiz idareyle lambayla geçti.
He.
Yani en güzel çocukluk yıllarımız. Bunlarla geçti. Şimdi millet bunları hor görüyor.
Değil mi?
Evet.
Aydınlatma.
Genç kızlarımız, şu lambayı şöyle koysanız daha iyi ben anlatayım size.
Tamam, anlat bana.
Şöyle pencerenin önüne
Barış Manço'nun lambaya püf de dediği bu mu oluyor yani?
evet, lambaya püftü bu. Genç kızlarımız bunu önüne alırdı.
Lambaya.
Eskiden düğünlere şey yaparlardı.
İşlengi, nakış, bu yastık ağızlarına, yorgan ağızlarına tüm bu lambayla yaparlar, iğne oyası. Bu lambalarla. Tabii onları bayağı zamanlardır yaptılar. Hala şimdi de devam etti. Belki bazı illerde, bazı yörelerde devam ediyor. Ama şimdi onlar da kalktı, makineye döndü iş. Tüm oyalamaları makineler yapıyor.
He.
Evet. Yani bunların genellikleri böyleydi. O genç kızlar şimdiki kızlar şanslı abi.
Değil mi?
Tabii şanslı. Her şey hazır.
Ne var ki? Her şey hazır.
Her şey hazır.
Yediği önünde, yemediği arkasında.
Yani işlengisi yok. Efendime söyleyeyim oyası yok. Bülüğü yok.
He.
Çorabı yok. Eski kızlar çorap örerdi. Analarımız ıstarlar vardı. Istar da okurdu. Tak tuk tak tuk tak tuk o şeylerle ona ne derler? Kuskuş mu derler ona? Ya adını unuttum. Onlarla ıstar dokurlardı. Halı dokurlardı. Kilim dokurlardı. Çuval dokurlardı. Düğün olacak kızlara bunları yaparlardı. Ben çocukluğumda bunları gördüm. Ama şimdi bizim millete bunları anlattığımızda dındın geliyor. Yani şimdiki yeni yetmeler bunu bilmiyor. Ha, Barış muhtarımız da bilmez.
Bunun adı ne şimdi? Gaz lambası.
Bunun adı gaz lambası.
Gaz lambası.
Bu mazutuna yanmaz. Mazot buna ileride pırpır ettirir, sivri yandırır. Fitili düzgün kesilmemiş.
Öyle mi?
Bunun fitili hafif orta oyu, kenarları hafif hakkın olacak.
He.
Dört tekli daha güzel yanar. Bunun fitili uygun değil. Yani biz bunlardan çok yaktık. Bizim gençliğimiz bunlardan geçti. Şimdi ne güzel. Radyolara biz pil dayandıramazdık.
He.
Her 3 ayda bir pil, 6 tane.
Lambalı radyo vardı le eskiden, lambaları vardı içinde.
Tabii eskiden radyo vardı. Radyolara pil dayanır. Teyip hele bir haftada bitirirdi.
He.
Tabii. Ama radyolara 3 ay giderdi, 6 ay giderdi pil. O da pil parası bulamazdık. Çok yokluk günlerimiz geçti. Yani şimdi bakma. Allah o günleri göstermesin. Şimdi bazıları diyor eski günler diyor. Eski günler göstermesin. Şimdi en efendilik, en lüküs günlerimizi yaşıyor yani.
Kaç model acaba? Bunun tarihi niye yazmıyor ki gaz lambasını ya?
Ya, abi tarihi yazmaz. Onun Ağustos'ta 75 model olur.
1970'lerin mi bu?
Evet. 75, 76,
O zaman elektrik vardı. Sene kaçta geldi ki buraya elektrik?
80'de geldi efendim.
80'de mi geldi?
80'de geldi buraya elektrik.
Bu 75'lerin mi şimdi?
Ha, 75'lerin, 77'lerin olabilir. Yani.
Muhtar bu dedeyin miydi?
Evet, yani ailen bizim.
Aynen.
Dede, hep ailen değil mi?
Belki bu lambanın alınışını bu bilmez.
Bundan sonra da şöyle löküsler mi çıktı?
Ha, ondan sonra bu löküsler çıktı.
Löküsü indiremediler.
Fenerler çıktı.
Oraya iyi asmışlar löküsü.
Ha, bu löküs aynı ceyran gibi şeydir. Aynı böyle bembeyaz.
He.
Biz
Ama iyi mazot yer. Gaz mı? Mazot mu ne?
o gaz pumpalı.
Pumpalı gaz.
Pumpayla yakarsın.
Ne kadar gaz alıyor?
Ya onun deposu var. Altta depo gaz.
Ne kadar gidiyor peki onu depoyu fullledik diye.
Şimdi o, vallahi abi onu yakışına bağlı. Şimdi onu pek bilemeyeceğim. Adam mesela şimdi doldurur yakar. Gece 1-2'ye kadar oturur. Ertesi gün ne zaman biter bilemiyorum. Bizim olmadığı için onu pek bilemem.
Eskiden bu küçük tüpler yoktu. Gaz ocağı vardı.
He.
Biz gaz ocağı kullanırdık, pompalı.
Bunun fiyatı ne kadardı acaba eskiden? Kaç paraydı?
Vallahi eskiden bunu eskiden bunun fiyatı olsa olsa 2 lira veya 3 lira.
Kıymetli miydi bunlar ya? Değil mi? Bozuk para mı veriyordunuz?
3 liraydı, evet. Ben şu lambayı 50 kuruşa satardım, 25 kuruşa satardım.
Kağıt 5 lira mı vardı? He.
Ben dükkanım vardı babamın. Lambayı biz 3 liraya satardık. Şişeyi 25 kuruşa, 50 kuruşa satardık.
Taş yapacak gel.
Gel bakayım Ali dayı.
Gel buraya.
Gel gel.
Gel, bir yere gitme.
Gel eşeğine sür de gel korkma.
Eşeğine gel bak.
Selamünaleyküm amca, hoş geldiniz.
Gel bayım buraya, gel bayım. Şöyle bir yanaş bayım, rıhtıma bir yanaş bayım. Tamam dur, dur, dur. Bu eşeğin markası ne? Söyle bakayım.
Limuzin.
Ne?
Limuzin.
Limuzin mi?
He.
Elindeki ne lan?
El gazı.
El gazı değil, nodulu.
He.
Eşeğe dürtüyor la.
Evet.
Şimdi o nodulu gel niye bir dürt bakayım, canın acıyacak mı?
Acıyacak.
O zaman eşeğe niye şey yapıyorsun lan eşek herif?
Kopsun diye.
Kopsun diye mi?
Evet.
Eşek kopunca senin keyfine mi geliyor? Keyfine mi geliyor? Hoşuna mı gidiyor?
Bacağımız yeri daha hızlı varıyor.
He. Şimdi var ya. El salla kameraya. Tamam. Şimdi eşek de meşhur oldu, sen de meşhur oldun. Tamam mı?
Tamam.
Teşekkür et bayım bana.
Teşekkür ederim.
Hadi şu arabanın önünde bir şöyle eşyadan bir hız yap da. Kameracıyla aşağı.
<laughs> Tampon kırılacak.
İn. <laughs> Çek bakayım şunları.
Bir gül düştü ellerime, soldurmazdım, kurutmazdım. Oy, oy. Bir gül düştü ellerime, soldurmazdım, kurutmazdım. Oy, oy. Gülü basarken sineme, feryatlarım duysan annem oy. Gülü basarken sineme, feryatlarım duysan annem oy.
Ben mi? De. Arkanızdan geliyor.
Baykuş konmuş pencereme, biliyorum öleceğim oy.
Hadi bak. De. De. De.
Baykuş konmuş pencereme, biliyorum öleceğim oy. Ölürüm yar hasretinde, gözyaşlarım görsen annem oy. Ölürüm yar hasretinde, gözyaşlarım görsen annem oy.